Hepinize merhaba arkadaşlar. Allah. Bugün sizlerle birlikte hani mesela reklamlarda falan görüyoruz yani böyle ismi neydi bakayım. Danone işte. Danoneleri bir tane kalıp var yani, kalıp çıkarmışlar. Onun içine döküyorlar işte, çubuğuyla birlikte alıyoruz. Çubuğunu takıyoruz, ondan sonra işte buzluğa falan koyuyoruz işte. Onu sizlerle birlikte yapacağız. Kalıplarımız burada. Bir yeşil, bir sarı, sarı yeşil. Şu şekilde. İlk defa deneyeceğim. Ben hiç yapmadım çünkü bunu. Bilmiyorum. Annem tamam dedi, ben de yapayım dedim. Şöyle bir de bir tane turuncu kalmış. Ben de iki tane sarı yapayım dedim. Şimdi bazıları turuncu ister. Ben de turuncuyu severim. Şimdi iki tane dönenem var. Ablam falan yerseler yerler. Yani herkes ister de değil mi? <laughs> Ben sevmem. Evet. Bu şekilde danelerim var. Başlıyoruz. Mutfakta yapmam gerek bu işi benim. Ama ben odamda yapmak istedim. Buzluk zaten koyarım. Evet arkadaşlar, ilk sıraya yeşille başlayalım. Sarı ama yeşille başlayalım. Dur dur. Bir dakika. Ay arkadaşlar taşacak gibi oldu. Ben de kaşık getirdim. Kaşıkla yayalım diye. Evet arkadaşlar. Aa, bu birden kesilmiş.
Şu şekilde arkadaşlar oldu bence. Takıyorum birinci çubuğumu ama acaba bunu yıkayıp kullanabilir miyim? Olmadı anneme taktırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buzlanınca size göstereceğim. Böyle çubuğu da takıldı, güzel oldu bence. Ay ikinci gücüm bir... Oh, Allah'ım bunu görmemişim bunu. Bir tane var sandım. 2-3 tane olsaydı, kalıbımız da fazla olsaydı. 2 tane kalıp olunca, 2 tane de bundan olunca ben de böyle yapmak istedim. Ben de ilk defa yapıyorum. Hiç yapmadım aslında. Bunu da kaşıkla alayım. Tek tek çıkmayınca ben de böyle yapmak istedim. Evet, birinci de oldu. Birinciyi de yayayım. Birinci birazcık fazla oldu. Sarıyı kendime aldım. Oha! Bu kadar fazla olacağını bilseydim. Diğerini de kaşıkla yapardım. Sarıyı kendime alıyorum. Bunu da taktım. Kendim takabildim. Şimdi buzluğa atıyoruz. Olmadı neyse. Evet arkadaşlar, buzluğa koyduk. Onlar donunca size mutlaka paylaşacağım müzikle bile. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.